Vallahi tabii amcık. Kalla yerde.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli.
Ezik ezik ezik, ne yapıyorsun abi, ne oluyor lan?
Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım, gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden. İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden.
Merve mikrofonun açık.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere Değil gerçek hayat.
Gel lan buraya. Amın oğlum.
Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm Param bankada.
Tudan.
Durmadan devam bakmam hiç yola. Hızlıyım henüz kalmam hiç sona. Kavaro sanki bilmiyor mu ah. Sana bilen zaten kafam oldu bak.
Elini kolunu sikeyim senin ben ya.
Bana biraz para lütfen olur ha. Evet lan biziz bak hep ne oldu.
Ha öyle mi öyle mi öyle mi he? He, nasıl yatırdık lan, nasıl yatırdık he he, ne oldu lan, ne oldu, nereye kaçıyorsun ezik? Nereye gidiyorsun lan, nereye gidiyorsun, nasıl yatırdık la? He he.
Baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo.